Burası Bilecik'in Bozüyük ilçesinin Camiliyayla Mahallesi. Yerimiz mahalleye 3 dakikadır. Sıfırada, 219 parsel toplamda 4300 metrekare alana sahiptir. Ormana cephe konumda, içine kadar araçla girilebilir. Bozüyük Yüksek Hızlı Tren Garı'na 40 dakika. İlçe merkezine 42 dakika. Bozüyük Devlet Hastanesi'ne 45 dakika. Şeyh Edebali Üniversitesi Bozüyük Meslek Yüksekokulu'na da 45 dakika mesafededir. Yatırımın ve huzurun yeni adresi alıcısına şimdiden hayırlı olsun.